Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bahçedeki damızlık, yani uçum damızlık kümesindeki damızlık kuşları çıkarttım. Yine çoğunun yavrusu çıktı, büyüdü. Tekrar yumurtlayanlar var, tekrar yumurtayı kovalayan kuşlar var. Artık havalar düzelmeye de başladı bu saatten sonra. Ee, çok güzel kuşlar uçuracağız arkadaşlar hep birlikte. Buradaki kuşların çoğu zaten hazır, hazıra yakın. Ee, birkaç tane burada güzel uçup oynat, oynayan kuş var. Örnek şu bozduman ikili takkalı dişi. Videolarını attığım kuş Eke. Bu dört beş günlük yağmur fırtına günlerini de işte bu kuşların yumurta maya dönemine denk getirdik. İyi oldu. Hem kuşları dışarı çıkartmadık. Yağmurda yavrulara e, mayayı düzenli verdiler. Bakın kuşlar dışarıya çıkmaya çıkmaya toprağı nasıl özlemişler. Hemen toprağa sarılıyorlar arkadaşlar. Bu boz rahatsızlanmıştı. Bu çok güzel oynuyordu arkadaşlar şu Ekeboz. Rahatsızlanmıştı. Yumurtası da çıkmak üzereydi. Yumurtaya yatmadı rahatsızlanınca. Allah'tan e, her zaman bir ben, e, uçum kümesinde olsun, ev kümesinde olsun bir çift joker kuşum vardır benim her zaman. Boş yumurtaya yatırırım onları. Allah'tan yumurtaların günü de denk geldi yani. Boşa yatırdığım kuşlarla aynıydı. Bunların yumurtasını kaydırdım. Çok şükür çıktık işte. Öldürmedik hayvanları. Bunlar şimdi tekrardan yumurta kovalıyorlar.
Bunlar da yavrular. Yeni gelen yavrular var. Başlayan yavrular var. Şu kuşumuz da çok güzel başlamıştı ama bu da rahatsızlandı. Birkaç gündür uçurmuyorum. Buradaki kuşların çoğu benim kendi yavrum. Ekelerden de olsun, yavrulardan da olsun. E, uçurduk, gördük hepsini. Çok iyi oynayan kuşlar var arasında. Bakın her zaman söylüyorum ya, otuz iki takla, otuz iki takla. Onun babası şu. Bakın bana doğru geliyor şu anda. Boz takkalı bir erkek, bakın şu kuş. Buradaki kuşların çoğunun da babası, dedesi o kuş.
Kendisi yedi sekiz yaşında, sekiz yıl önce ben terasta kuş bakarken terasta baktığım kuşların arasına e, kuş uçuruyordum. Onların arasına takıldı, geldi indi. sekiz yıldır benim elimde olan bir kuş. Çok güzel yavrular oynadı. Kanadı kırılan dişim de gene bu erkeğin yavrusu. O da çok güzel oynamıştı Eke'de. Şu anda uçurduğum Eke bozdumanlı ikili takkalı videolarını attığım kuş da gene bu erkeğin torunu. Yani buradaki birçok kuşun atası. Öyle söyleyebilirim. Çok sağlam bir kuş. Yani her kuş meraklısı olanın elinde olması gerekecek türde bir kuş. Bakın bu Eke boz, Eke boz dediğim düz boz, şu boz dişi. Onun da dedesi. O kuş boz takkalı. Torun o da. Arkadaşlar bu öten kuş da çok iddialı bir kuştu fakat iki kere şu karşıdaki ağaçların arkasındaki tele vurdu kendisini. Telin altından geçmeye çalışıyor. Dar yeri seviyor. Kanadında ufak bir arıza var. İyileşirse tekrardan uçurup videolarını çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Çok iddialı bir kuş. Takla bol. Çok güzel gezmesi var. İnanın yani çok çok abartmayayım ama hani söylemeyeyim, çok uzaklardan e, kanadını kilitlediği zaman hedefi buluyor. Harika bir kuş. Aynı zamanda benim e, otuz iki takla dediğim dişinin yavrusu. Yine bu boz takkalı erkeğin de torunu olmuş oluyor. Alican Akçasu kardeşim de bu kuşun seceresini soruyordun. İşte sana kuşun seceresi. Kalın kuyruklu boz takkalı erkek diyordun. Kalın kuyruklu boz takkalı erkek o. Şu kuş. Alican aynı zamanda sendeki kuşların da hem babası hem dedesi.
Ay maşallah, bakın yavrularını dışarı çıktım biraz hava alsın diye. İçeri gitti, yavruları bulamadı. Geldi burada yem veriyor. Çok güzel yavruya bakıyor maşallah. Yavruları uçum çağına getirdiler, yeni yumurtladı. Yani tam böyle büyüttüler güzel bir şekilde. Arkadaşlar ben yayını ufak ufak bitireyim. Bugün bayağı yoruldum, bayağı iş yaptım. Eve erken gideyim, dinleneyim. Bakın diğer yavrular da yem almak istiyor. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.